Z bir karmaşık sayı olmak üzere Z'nin eşleniği bu karmaşık sayının eşleniği ise, yani bu şekilde gösteriliyorsa böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre Z sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tip eşitlik sorularında Z karmaşık sayısına A artı BI olsun diyoruz. Yani bunu kendimiz yazacağız. Z A artı BI olsun. O zaman git Z'nin yerine A artı B'yi yaz. Yani A artı B'yi çarpı 2 eksi i artı Z'nin eşleniği ne olur? Eğer Z karmaşık sayısı A artı B ise eşleniği A eksi BI olur. Kapattım. Neymiş? 3i eksi 9. 3i eksi 9. Şimdi burada dağılma özelliğini uygulayacağız. 2a eksi ai, 2a eksi ai, 2bi eksi bi kare. Eksi bi kare eksi 1 olduğu için buradaki eksiyi artı yaptı. Sonra devam ediyorum. Artı a eksi bi eşittir 3i eksi 9. Şimdi varsa toplayacaklarım onları topluyorum. 2a, 1a daha 3a. Daha sonra artı b. Yani önce i'siz olanları yan yana yazdım. Daha sonra i'li olanları topluyorum. 2bi'den 1bi çıkarsa 1bi kalır. Bi eksi ai. Neye eşitmiş yine? 3i eksi 9'u aynen yazdım. Şimdi burada yine reel olan kısmı aynen yazıyorum. 3a artı b artı burayı da i parantezine alıyorsun. Yani i parantezinde b eksi a i eşittir. Şimdi önce reeller sonra i'li olanlar, sanallar. O zaman önce reel olan burada eksi 9, eksi 9 yazıyorum. Artı sanal olan 3i'yi yazdım. Şimdi iki karmaşık sayının eşitliği oldu. Bundan sonra reel kısmı, yani i'siz olan kısmı sağ tarafta reel kısmı eşitleyeceğim. 3a artı b eşittir eksi 9. Sanal kısmı da b eksi a. Buradaki sanal kısmı eşitliyorum. Yani i'nin katsayısını b eksi a'yı burada i'nin katsayısına 3'e eşitliyorum. Şimdi taraf tarafa çıkartırsam eğer b'ler gitti. Burayı eksi 1 ile çarptım. 3a artı a 4a yaptı. Eksi 9 eksi 3 eksi 12. O zaman a eşittir eksi 3. Bulduğum a değerini burada yerine yazıyorum. B de 0 çıktı. O zaman karmaşık sayıyı bulduk. A artı B'yi demiştik bakın. A'nın yerine eksi 3 yazarsam B'nin yerine de 0 yazdığımda Z eşittir eksi 3'müş karmaşık sayısı. Buna göre Z sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Eksi 3 eşittir. Yani cevap C.
Şimdi ikinci soruda karmaşık sayısının reel ve sanal kısmının toplamı kaçtır diyor. Bu tip reel ve sanal kısımları bulmak istiyorsanız eğer paydayı i'den kurtarmanız gerekiyor. Paydayı i'den kurtarmak için de eşleniğiyle çarparsın. 3 eksi i'nin eşleniği 3 artı i'dir. 3 artı i'nin eşleniği de 3 eksi i'dir. Şimdi burada dağılmayı uygularsam 2 çarpı 3 6 artı 2 çarpı i 2i, i çarpı 3 3i, i çarpı i i kare. İ kare eksi 1 olduğu için eksi 1 yazdım. Paydamız ne? 3 artı i çarpı 3 eksi i. Hatırlayalım. A artı bi çarpı a eksi bi dediğimizde bu neye eşitti? A kare artı b kare. Eğer a artı b çarpı a eksi b deseydi a kare eksi b kare. Karmaşık sayılarda ise a kare artı b kare. Bu neden artı oluyor? İ kare eksi 1 olduğu için aradaki işareti artı yapıyor. O zaman 3 artı i çarpı 3 eksi i'yi de şöyle yazıyorum buraya. 3 artı i çarpı 3 eksi i de burada a 3 olduğu için 3'ün karesi 9 artı b de i'nin katsayısı, i'nin katsayısı 1 olduğu için 1'in karesi 1. Yani neye eşitmiş? 10. 3 artı i çarpı 3 eksi i yerine 10 yazdım. Devam ediyorum. 1 çarpı 3, 3 eksi 1 çarpı i eksi i. Eksi i çarpı 3 eksi 3i. Eksi i çarpı eksi i artı i kare. İ kare de eksi 1 olduğu için eksi 1 yazdım. Yine aynı şekilde 3 artı i çarpı 3 eksi i 10'a eşit. O zaman şöyle ortak payda da 10 yazabiliriz. Toplarsam bundan sonrasını 6, 1 çıkarsa 5, 4, 3 daha 7 yaptı. 7 artı i'lileri topluyorum şimdi. 2i, 3i daha 5i. 5i'den 4i çıkarsa artı i. Bölü 10. Şimdi bana neyi soruyor? Reel ve sanal kısımlarının toplamı soruyor. Şöyle bir kez daha yazıyorum. 7 artı i bölü 10. Şimdi bunun reel kısmı i'siz olan kısmıdır. Yani 7 bölü 10'dur. Reel z diye yazılır. 7 bölü 10'a eşit. Sanal kısımsa sanal z diyelim direkt. İ'li olan terimin katsayısıdır. Yani i bölü 10. Bunun katsayısı ne? 1 bölü 10. Sanal kısımda 1 bölü 10 eşit. Reel ve sanal toplamını soruyor. 7 bölü 10, 1 bölü 10 da 8 bölü 10 yapar. Sadeleştirirse 2 ile 4 bölü 5 eşittir. Yani doğru cevap Ceyhan. Şimdi üçüncü soru güzel bir sıralama sorusu. ABCD birer rakam olmak üzere koşuluna uygun 4 basamaklı ABCD biçiminde kaç farklı doğal sayı yazılabilir diye soruyor. Şimdi rakam diyorsak eğer ABCD yerine nedir rakamlar? 0, 1, 2, 3, 9'a kadar sayılar yazabiliriz ABCD yerine.
Şimdi şöyle düşünelim. 4 basamaklı bir sayı yazacağız. Burada kaç tane rakam var? 10 tane. 0'dan 9'a kadar 10 tane rakam vardır. Örneğin şimdi 4 tane rakam seçeceğim ya. Seçiyorum mesela 1, 4, 6, 9. Böyle olabilir. Veya 2, 5, 7, 8. Yani ne yapıyorum ben burada aslında? 10 tane rakamdan 4 rakamı seçiyorum. Bunu kaç farklı şekilde yaparsın? Onun dörtlü kombinasyonu. Seçmek işlemi kombinasyonla hatırla. Onun dörtlü kombinasyonu farklı şekilde yaparsın. Yalnız dikkat! A'nın yerine 0 gelemez. Eğer A'ya 0 koyarsan 4 basamaklı sayı olmaz. Peki böyle A'nın 0 olduğu kaç tane sayı yazabiliriz bu şekilde? 0'ı atıyorum. Geriye kalan 9 rakamla kaç tane 3 tane rakam seçebilirim? Yani şu 9 rakamın arasından kaç tane üçlü seçebilirim? Örneğin hani 0, 4, 6, 8, 0, işte 3, 5, 7 gibi. Bu şekilde kaç tane 3 sayı seçebilirim? 9'un üçlü kombinasyonu. 9 rakam içerisinden 3 rakamı kaç farklı şekilde seçerim? Onun dörtlüsünden 9'un üçlüsünü çıkaracağız o zaman. Onun dörtlü kombinasyonu nasıl hesaplanır? Onu 4 defa azalt. 10, 9, 8, 7 bölü 4 faktöriyel. Yani 4, 3, 2, 1. Şimdi burada 4, 2 ile bu gitti. Bu gitti. Ne yaptı burası yani? 210. 210 eksi. Bunu da hesaplayalım. 9'un üçlüsü 9'u 3 kere azalt. 9, 8, 7 bölü 3 faktöriyel. Yani 3, 2, 1. Sadeleşmemizi yaparsak 4, 12 çarpı 7, 84. Çıkarma işlemini yaparsak da 126 sorunun cevabı. Adana. Şimdi bu soruyu da ekledim. Fonksiyon grafik sorularından farklı bir tipte bir sorudur. Ve çözüm tekniğini bilen öğrenci yapar. Şimdi bakın. Aşağıdaki şekilde y eşittir fx eksi 1 grafiği verilmiştir. Yani fx grafiği verilmiyor bak. Fx eksi 1 grafiği veriliyor. Buna göre f'in tersi eksi 2 artı f'in tersi 3 kaçtır? Şimdi bu grafik nasıl okunur? Sana ne verirse versin. Fx grafiği de verebilir. Fx eksi 1, fx artı 1 ne verirse versin. Bu tip sorularda şunu yap. Grafiğin üzerindeki noktaları bir işaretle ve noktanın koordinatlarını yaz. Eksi 2'ye 3. Bak bu da yine grafiğin üzerindeki bir noktadır. Y ekseni üzerinde olan bir noktanın x'i sıfırdır. O zaman bu noktanın koordinatları yazıyorum. 0'a 1. Geldim buraya. X ekseni üzerinde olan bir noktanın y'si sıfırdır. 2'ye 0. Bir de şu noktayı yazıyorum. X'i 4, y'si eksi 2. Şimdi bak.
Bu ne demek biliyor musun? X, y demek. Yani fonksiyonda x gördüğün yere eksi 2 yaz, y gördüğün yere de 3 yaz. Bakalım ne oluyor? 3 eşittir. X gördüğün yere eksi 2 yazarsan f eksi 3. Bu bir dursun. Devam et. X'in yerine 0, y'nin yerine 1 yaz. Burada x yerine 0 yazarsam ne olur? F eksi 1. Y'nin yerine de 1 yazdım. Devam ediyorum. X'in yerine 2, y'nin yerine 0 yaz. X yerine 2 yazarsan f1, y'nin yerine de 0 yaz. 0 eşit. X yerine 4, y yerine eksi 2 yaz. Eksi 2 eşittir. X yerine 4 yazıyordum. F3. Buna göre f'in tersi eksi 2 artı f'in tersi 3 soruluyor. Ters fonksiyon nasıl bulunuyordu? Şu iki sayının yeri değişirse fonksiyon ters olur. Yani f'in tersi 3 eşittir eksi 3. Yine aynı şekilde f'in tersi 1 eşittir eksi 1. Burada f'in tersi 0 eşittir 1. Yine aynı şekilde f'in tersi eksi 2 eşittir 3 olduğunu, yani bu değerleri söyleyebiliriz. Bakalım şimdi f'in tersi eksi 2 neye eşit? 3'e. Artı f'in tersi 3 neye eşit? Eksi 3'e. Bu ikisinin toplamı kaçtır diyor. Cevap 0 eşit. 5'te güzel bir üslü sayı sorusu var. 25'in yerine 5'in karesi yazıyorum. Yani 5 üzeri 2x eşittir. 8'in yerine de 2'nin kübü yazdım. 4'ün yerine 2'nin karesi yazarsam 2 üzeri 4y olur. Eşittir. 20'nin yerine de 4 çarpı 5 yazıyorum. 4 çarpı 5. Şimdi 2'nin kübü diyor ya. Burada 2'leri eşitliğin sol tarafına atıyorum. Bu nasıl geçer sol tarafa? 2 üzeri 4y eksi 2 diye geçer. Bu 5'e eşitmiş. Şimdi bak 5 üzeri 2x diyor. Yani bunun 2x olması için her iki tarafı, her iki kuvveti de 2x ile çarpıyorum. Burada 1 varmış gibi düşün. 2x ile çarp. Burayı da yine 2x ile çarptım. 5 üzeri 2x neye eşitmiş? 2'nin kübüne. O zaman burayı 2 üzeri 3'e eşitleyebiliriz. Sadece şuraya bakarsak tabanlar aynıysa üsler de aynıdır. O zaman 2x çarpı 4y eksi 2 3'e eşittir. Bana neyi soruyor? X'in y cinsinden eşiti nedir diyor. Burada x'i yalnız bırakacağız. X eşittir 3 bölü 8y eksi 4'e eşittir. Yani cevap Denizli. 6'da bir parabol sorusu var yine. Y eşittir x kare artı ax artı b parabolü. X eksenine sol tarafından teğettir. Şimdi bak şöyle yapalım. Eksenleri çizersem X eksenine sol taraftan şöyle teğet olan bir parabol çizdim. Bir parabol eğer x eksenine teğetse delta eşittir sıfırdır. Tamamdır. Eğer teğet derse delta'yı sıfıra eşitleyeceksin. Delta neydi? B kare eksi 4AC. B kare eksi 4AC. Şimdi yalnız burada dikkat edeceğin A değeri 1. B A'ya eşit. C de sabit olan sayı yani B'ye eşit. B kare yani A kare eksi 4A yani 4 çarpı 1 çarpı C sabitti. Sabit de B'ye eşit. Şimdi bu 0'a eşitmiş. A kare eksi 4B'nin yani A karenin 4B'ye eşit olduğunu bulduk. Bu bir dursun. Devam ediyorum. Parabol y eksenini bir noktasında kesiyormuş. Yani şu nokta 1'miş. Bu noktanın koordinatları o zaman nedir? 0'a 1'dir. Y'si 1, x'i 0'dır. Tamam. Şimdi şöyle düşünebilirsin. Eğer bu nokta parabolün üzerindeyse denklemi sağlar. Git x'in yerine 0 yaz, y'nin yerine 1 yaz. Yani ne olur o zaman? 1 eşittir. 0 dediğimde bunlar gitti. Artı b. Yani b'nin 1'e eşit olduğunu bulduk. Ha git bunu burada yerine yaz. A kare eşittir 4 oldu o zaman. A eşittir 2 olabilir veya a eşittir eksi 2 olabilir. Peki hangisini alacağız? Dikkat et. Ne demişti sana? Parabolü x ekseninin sol tarafında teğet. Yani bunun tepe noktasının negatif olması gerekiyor. Tepe noktası negatif. Peki tepe noktasının koordinatlarını nasıl buluyorduk? Hani R'ye K dediğimde R neye eşitti? Eksi B bölü 2A. Bunun eksi B bölü 2A'sının negatif olması lazım. Şimdi yapıyorum o zaman. Şurada. Eksi A bölü 2. Eksi A bölü 2'nin negatif olması gerekiyor. O zaman A nedir kesinlikle? Pozitiftir. Gideceğiz o zaman A yerine 2'yi alacağız. Bu olamaz. A artı B'yi soruyor. Yani toplarsak bunları cevabın Denizli olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.